İzmit Belediyesi'ne gidiyorsunuz. Fatma Hürriyet Kaplan. Ya şu anda diyor ki ya fotokopi makinesini bu belediyeye kiralamayla almışsın. Dünya kadar maliyetle karşı karşıyayız. Ya diyor ekipmanı, tesisatı, aracı, gereci satın almak istiyorum ve nasıl bir kar elde edeceğimi ve millete kazandıracağımı gösteriyorum. Meclisten olur alamıyorum diyor ya. Rakamlarla koyuyor ya. Ve bu, bu ben bu fikri, bu çekişmeyi, bu siyasi duruşu, ya siz kime hizmet için varsınız? Halka hizmet için varsınız. Doğru bir şeyse onun gereğini yapın. Niye inatlaşıyorsunuz? Ne, ne, neyin derdindeyiz? Ben anlamıyorum ki.
Dün
Mesela demokrasiden bahsediyoruz. Meclisleri halk seçiyor deniyor. Meclislere de baktığınız zaman onlar da siyasi me- belediye meclisleri.
dün İmamoğlu'nun da benzer yakınmaları vardı.
Aynı şekilde. Hayır bakın ben size örnek veriyorum. Gidin rakamları internette var. İzmit Belediyesi'nde o belediye başkanı Cumhuriyet Halk Partisi'nden bildiğim kadarıyla. Anladığımız kadar meclise dağılım farklı. Ya örneklerle ortaya koyuyor. Diyor ki arkadaşlar kurban olayım, kiralamayalım. Bu kiralamakla belediyelerin içi boşaltılmış. Ben bunları bir kalemde satın alacağım. Bu kadar kar elde edeceğiz. Ve belediyenin malı olacak diyor. Yok Allah diyorlar ya.
Peki.